Evet Arzu, iki ülkenin de milli marşı okundu. Son olarak İstiklal Marşımız da okundu ve şimdi Mihail Kavelashvili ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan askeri selamlayacak. O anları da biz de sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Gürcistan Cumhurbaşkanı Mihail Kavelashvili, Kavelashvili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın davetiyle bugün Türkiye'ye ilk kez resmi ziyaret gerçekleştiriyor. Bu bilgiyi de yine İletişim Başkanlığı açıklamıştı. Türkiye ilk resmi ziyaretinde iki ülke arasındaki stratejik işbirliğinin güçlendirilmesi ve bölgesel küresel gelişmelerin ele alınacağı belirtilmişti. Gürcistan Cumhurbaşkanı Mihail Kavelashvili an itibariyle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde resmi törenle birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından karşılanıyor. Yine bir tarafta Türkiye, Türk devletlerini temsilen askerler, bir diğer, diğer yandan da turkuaz üniformasıyla da askerlerimiz orada bekliyorlar. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Mihail Kavelashvili şimdi askeri selamlayacak. Evet, siz de duydunuz, Kavelashvili merhaba asker dedi ve askeri selamladı. Gürcistan Cumhurbaşkanı Kavelashvili bugün ve yarın yine Türkiye'de olacak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daveti üzerine. Evet, yine bir selamlama gerçekleştirildi. Bölgesel ve küresel meseleler masaya yatırılacak. Gürcistan Cumhurbaşkanı ve Türkiye'ye Gürcistan Cumhurbaşkanı Türkiye ilk kez resmi ziyaret gerçekleştirdi. Stratejik ortağımız Gürcistan'la işbirliğimizin her alanda daha da geliştirilmesi için atılacak adımların yanı sıra güncel, bölgesel ve küresel gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulunulacaktır ifadeleri kullanıldı. Yine İletişim Başkanlığı'ndan her iki ülkenin de kabine üyeleri şu an birbirleriyle selamlaşıyorlar. Bir yanda Ankara Valisi Vasip Şahin, bir yanda Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve diğer kabine üyeleri de burada. Yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Gürcistan kabinesiyle selamlaşıyorlar. Dostane bir sohbet gerçekleştiğini ifade edelim. Samimiyet içerisinde bir sohbet gerçekleştiriliyor. Geçtiğimiz ay gerçekleştirilen Türkiye-Gürcistan Hükümetler Arası Karma Ekonomik Komisyonu'nun altıncı dönem toplantısında Yine iki ülke arasındaki ticaret hacmi de bir masaya yatırılmıştı. Hedef olarak beş milyar dolar hedef koyulmuştu. Yine üç nokta dört milyar olan Gürcistan Türkiye arasındaki ticaret hacmi bu toplantıyla birlikte hem ticari hem stratejik işbirliğin gelişmesi için adım atılmıştı ve hedefin beş milyar dolar olduğu ifade edilmişti. Yine Türkiye'de Türkiye'den iki bini aşkın firmanın Gürcistan'da aktif olarak faaliyet sürdürdüğünü de söyleyelim. İki ülke arası ilişkiler kapsamında yine birçok Türk firması Gürcistan'da yatırımlarını sürdürüyor. Evet, bir yandan da basın mensuplarına poz veriyor Gürcistan Cumhurbaşkanı Mihail Kavelashvili ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan basın mensuplarına pozlar verdi. Ve şu an yavaş yavaş içeri giriyorlar ve yine toplantılarına devam edecekler. Bugün yine Kavelashvili e, onuruna bir resmi e, yemek gerçekleştirecek, bir yemek töreni, yemek verilecek. Kavelashvili için Türkiye'ye ilk kez resmi ziyareti bulunduğunu ifade edelim. E, Gürcistan Cumhurbaşkanı Kavelashvili'nin önce e, bir resmi tören gerçekleştirildi. Ardından yine protokol ve işbirlikleri için, ticari işbirlikleri için e, içeride toplantılar devam edecek. Hem ikili hem de heyetler arası toplantıların gerçekleştirileceğini söyleyelim. Biz Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeydik. Kameraman arkadaşım Mert Carıoğlu ile birlikte bu resmi töreni sizlere aktarmaya çalıştık diyelim ve sözü yeniden size bırakalım Arzu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.